Lanetli Bebek ikinci bölüm. Of ya, hep böyle diyor. Keşke bir gün de iş olmasaydı. Neyse, oyuncaklarımla oynayayım bari. Odama gidiyorum. Annem artık işe gitmekten buzdolabının kapağını açık unutmuş. Sen de bizimle çay partisi yapmak ister misin Kokiko? Neyse. Tabii ki de isterim dedim. Hadi gel çay partisi yapalım. Bay Köpüş Bey, siz de çay ister misiniz? Tabii ki de isterim. O zaman size çay koyayım. Alın çayınızı. Çok güzelmiş. Sen de koymamı ister misiniz Bay Ördek? Tabii ki de. Siz de alın Bay Ördek. Mükemmel. Peki ya sen ister misin Okiko? E? Evet. Alay Okiko. Peki sen ister misin Bay Ördek? Ya Bay, Bay Ördek diyorum. Bay Kokiko. Tabii ki isterim. Evet, herkes çayla ne içti. Şimdi birazcık da oyun zamanı oynayalım. Herkes de, herkes uy uy uyuyacak. Bye Bay Ördek. Bay Köpüş. Bay Cookie. Hadi iyi geceler size. Yani biraz e, güneş birazcık batar. Ben <laughs> birazcık batar diyorum ama. He, unutmayın, tamam mı? Biraz yapışak yiyeceğim. Lydia havuzdayken bebek bebek Kokiko. Uy, çıkın ya.
Bir dakika arkadaşlar. Oh ya. Çok sıkıştım orada zaten. Nereye gidip bakayım. Aa, o sırada Okiko kıza bakar. Tamam, Lidya şu an şeyde yüzüyor. Biraz şurada uyuyayım ya. Şurada uyuyayım. Ya burada da uyuyamadım. Nasıl bir yatak bu ya? Benim de bakalım ne istiyor. Ay, şimdi birazcık oynayacak. Hemen bakayım. Lidya geliyor, Lidya geliyor. Koş. Lidya geliyor, koş. Bismillah, bismillah, bismillah. Koş. Hemen dönüşmeliyim. Ve dönüşüyor. Hmm. Bir şeyler yesin ilk önce. Ha, bu ne? Bu ne? Ben bir sana neyse şundan bir cipsten alayım. Bu çok güzel. İşte böyle ne yapıyorlar diye bir bakalım. Sanki Okiko'nun yeri değişmiş ama neyse. Bir akşam olur. Işığımı da açayım. İyi geceler Bay Lidya. Bay Lidya diyorum. Bayan Lidya. İyi, iyi geceler Bay Ördek. İyi geceler Bay... Ay, Bay Mokiko. İyi geceler Bayan Köpişko. İyi geceler Cinaplar. Konuşamadım. Gözümü çıkartayım. Pijamamı giyeyim, uyuyayım. O sırada Lidya'nın annesi geliyor. Bakalım benim ballı turtam uyumuş mu? Uyumuş. Ay benim ballı turtam. Şimdi şöyle yapayım. İyi geceler kızım. Ben de birazcık. İyi geceler kızım. Oyuncaklarını kapatmamışmış.
Şuraları böyle bırakıyorum. Oyuncaklar buraya dedim hala. Hala buraya bırakıyorum ya. Biraz koyayım. O sırada ya. Eh. Oh, çıkmayı başardım. Eh. Ah. Eh. Şuraya gidin siz. Allah. Ve o Kiko dönüşüyor. Ve sonunda be. Oh be, biraz gezdim. Ah ne güzel. Dur, kapıyı açık. O sırada Lili'nin annesi gelir. Niye açık acaba cam şey? Niye bu kadar soğuk geliyor? Acaba kapıyı mı açık unutmuş? Oh. Bir dakika, pardon. Acaba camı mı açık bırakmışım, bakayım. Yok. Burayı da açmamışım, burayı da açmamışım. Hiçbir yeri açmamışım ya. Nasıl oluyor? Bir dakika, az, az önce ne oldu? Hala oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. Şeytancığım. Güzel. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen dönüşmem lazım. Hemen dönüşmem lazım. Yakalanırsam çok kötü yakalanırım. Ben ondan önce gitmeliyim. Ondan önce gider. Arkadaşlar video bu kadar yapıyorum. Hepinize görüşürüz. Partı yapacağım. Ama siz de çok izleyeceksiniz. Tamam mı? Yoksa bir daha asla getirmem. Ve evinize baskın yaparım. Ha dur dur dur. Ha bir de. Niye kanalıma abone olmuyorsunuz? Ne güzel yirmi dokuz abone olmuşuz. E, yüz abone niye olamıyoruz? beş K niye olamıyoruz? He? Niye olamıyoruz? Çünkü siz abone olmuyorsunuz. Yeter artık.